Uuu, vurdum. What the fuck?
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Eski okçulardan bakın. Vur, bakmadan atacağım. Gördünüz, bakmadan attım. Hop biraderim için.
Biladerim için, biladerim.
Selam mübarek insanlar, ben xCron Bey. Bugün gençler kazmayla oyun kazanmaya çalışacağız. Umarım güzel bir parti olur diye düşünüyorum. Sizden ben X ayırıp videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakın şimdi oyunumuza geçelim. Oyunda görüşmek üzere.
Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın Türk'ü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın, ruhum semalarda.
Evet gençler, ilk partımızdan devam ediyoruz. Bu arada bu video için özel bir tane madenci kitini aldım. Eğer kazma çıkmazsa bu şeyle oynayacağız yani. Çıkmayacağını biliyorum, o yüzden ben de bunu oynamak, bir tane böyle kit almak istedim. Bu arada abartısız bir şekilde bu videoyu neredeyse bir saattir deniyorum. Bakın abartısız bir şekilde bir saattir videoyu deniyorum. Belki bir buçuk falan olmuş, neyse oraya geçin. Abartısız bir şekilde bir saattir video deniyorum. Bu videoyu deniyorum yani. Siz de emeğimin karşılığı için bakın Allah için hemen iki saat ayırıp video like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz yani. Bir Allah katmak istemem bu işlere, fakat yani bir Allah bilir, ben bir de ben bilirim yani. Neredeyse bir saattir falan bu video deniyorum. Sizler için uğraşıyorum, emek veriyorum. Emeğimin karşılığında almak isterim. Neden? Kim istemez ki yani? Babalarımız bile çalışıyor ve emeğinin karşılığını alıyor yani. Parasını alıyor, şeyini alıyor yani. Biz niye emeğimizin karşılığını almayalım değil mi? Yani ben şu an para kazanmıyorum ama sizin de... O abi dur dur. Dur abi, korktum. Şuraya koy, ben kaçarım. Hop tamamdır. Yani kimse, herkes emeğini karşılamak ister. Ben para almıyorum ama sizin ya ailemizin büyümesini istiyorum. Bu suç diye bir şey değil yani. Neyse ben bu arada hemen konumu anlatayım. Hiçbir şekilde kazma dışında hiçbir şekilde e, bir şey kullanmayacağız. Hep kazma ile oynayacağız gençler. Zaten beş vuruyor bakın. Gördüğünüz gibi. Orada şunu alacağım, atacağım. Yani şunu alıp atacağım gençler. Kimse almasın diye. Ben kullanmıyorsa siz de kullanmayın ha. Neyse. Dediğim gibi ben emeğimin karşılığı için iki saniye ayırıp bir de like atıp kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sana bütün arkadaşlarıma diyor sen emeğin karşılığını alacaksın, fakat yani ne zaman sizin de desteklerinizi kesinlikle bekliyorum. Gel abi, gel aga, gel aga. Gelmiyor. Neyse şöyle kapatacağım. Bu arada bu video boş geçmesin diye bir tane konu anlatacağım. Neden, yorumlar kısmı, yorumlar hakkında gençler. Şimdi bildiğiniz gibi ben bütün yorumlarınızı kesip kesip alıp videoya koyuyorum bildiğiniz gibi. Yani videoda yorumlarınızı her türlü çıkartıyorum gençler. Yani bir haftada bir her bir haftada falan video atsam da neredeyse bütün yorumlarınızı alıp koyuyorum videoma.
Bu sefer gençler bir tane değişik bir şey deneyeceğiz. Aga aga ya, senin Allah cezanı vermesin ya. Neyse hemen gençler ikinci partımıza geçelim. İkinci parta görüşmek üzere. Evet gençler, ikinci partımızdan devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir part olacak. Bu arada hemen konum atmaya devam ediyoruz. İlk partta adam bizi öldürmüştü yani. Neyse, öldürmese de olurdu yani. Niye öldürüyor ki, sonuçta bir puan için değmez yani. Neyse. Şunu at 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 at, tamamdır. Bildiğiniz gibi yorumlarınızı ben videoma koyuyorum. Bundan sonra gençler lider yorum diye bir şey yapacağız. Yani hem en çok beğenilen hem de gençler güzel yorumlarınızı ben seçeceğim ve yorumlar videolarımızı videoma koyacağım gençler, onu söyleyeyim. Hem de kalp atmış ve belki cevaplamış olurum, onu söyleyeyim. Hem kalp atacağım da cevaplayacağım yani, kalp atacağım falan işte. Onları gençler yapmayı düşünüyorum artık bundan sonra. Ee, siz de güzel yorum yazarak, yani lider yorum gibi yazarak, yani güzel yorum yazarak siz de videoma çıkmış olacaksınız. Zaten bu videoda yapmış olduğum gibi bütün video yorumlarınızı değil de sadece lider yorumları alıp alıp koyacağım, onu söyleyeyim. Gel aga. Gel aga, gel aga. Hop. Çok şükür bir adamı kestim sonunda ya. Benim gençler yani bu beş vuruyor, bu da neredeyse iki yüz yirmi beş vuruyor. Bu adaletsizlik bir şey oluyor ama tabii bizim kendi izlediğimiz için çok bir şey olmayacak diye düşünüyorum. Yani uuu vurdum. What the fuck? Gördünüz mü gençler? Görmeden vurdum yani. Neyse bu da güzel bir yani hatıra falan oldu yani. Çok güzeldi yani. Bu arada ölsem bile atacağım artık bu vuruş yaptıktan sonra. Gel kardeşim beni sabaha kadar öldür. Sana bir şey demeyeceğim, evet. Başka bir şey diyeceğim sandınız değil mi? Ha ha. Şimdi bakalım. İşte dediğim gibi lider yorumu yaparak siz, e, sizlerin lider yorumunuzu videoya koyacağım. Zaten bu videoda görmüş olduğunuz gibi, yani bu videoda yaptığım gibi siz, yaptığım gibi siz öbür videoda size de koyabilirim yani. O yüzden siz de lider yorum, yani lidermiş gibi yapmayı unutmayın yani. En çok güzel sizinki olsun diye uğraşıp siz de güzel bir tane yorum yazmayı unutmayın yani. O kadar güzel olmasa da yani çok öbürlerinden güzel olsa da çok güzel olur. Evet. Aga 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 aga. Bu M V I P'lerde falan var herhalde kanat şeyi. Ben de en kısa, kısa zamanda M V I P almayı düşünüyorum fakat yani almamayı da düşünüyorum. Çünkü çok pahalı. Ama indirim olursa neden almayayım değil mi? Hop, bu arada bu arkadaşımızı çok güzel bir şekilde aşağı attık çünkü adamın sekiz yüz yirmi beşlik kılıcı var. Benim niye beş kılıç şeyim var yani. O yüzden aşağı atmak gerekiyor. Adamı kesemeyiz. Kesemeyiz yani, o çok zor olur. Bu arada burayı değiştirmişler, evet. Hop şunu al al al. Şunu at abi. Burayı değiştirmişler gençler. Bu arada kolum kaşındı. Dur aga be. Hop, bunu kesmen çok zor. Ama çok güzel bir rekt atarsam belki. Belki belki belki. O niye kaçıyorsun? Ben ne diyorum, bu adam nerede? Abi kaç kaç. Kaçma dedim, kaçtım. Hop. Hop.
Üflese öldüm, üflese öldüm. Hop, üflese öldüm. Aga be, üfledi adam. Evet, çok güzel bir şekilde üfledi beni. Neyse gençler, hemen üçüncü partımıza geçelim. üçüncü partta görüşmek üzere. Evet gençler, üçüncü partımızdan devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir part olacak bu arada. Değişik bir Mac geldi. Ha tamam. Mac <laughs> bir konuşma oldu. Neyse gençler, kusura bakmayın yani. Bu arada ben kanalıma diğer YouTuber'lardan neredeyse böyle benim gibi çekenlerden bile çok önem veriyorum yani, sizlere falan önem veriyorum. Tabi benden daha güzel yapanlar da var. Onlar, onu kabul ediyorum ama bazı YouTuber'lara bakıyorum işte, nasıl diyeyim, önemsemeden atıyor ve güzel oluyor. Ben onu anlamış değilim. Ben de önemsemeden çekeyim dedim abi. <laughs> Abi nasıl diyeyim, öyle oyun kaydetmedi resmen, ciddiyim bakın. Oyun kaydetmedi yani. Ben de önem vererek yapıyorum. Önem vererek yaptığımızda daha güzel bir işler başaracağıma ve ileride emeğimin karşılığı alacağını düşünüyorum. Benim ailem falan çok şey yapmıyor. Nasıl diyeyim, destek çıkmıyor. Ben kendi kendime, arkadaşlarımın desteğiyle, bazı arkadaşlarımın desteğiyle gençler kendi başım üst, yani ayaklarımın üstünde durmaya çalışıyorum YouTube'da. Umarım başarılı olur. Sizin de desteğinizi bekle, desteklerinizi bekliyorum ve kocaman bir şekilde aile olarak ayakta durmayı başaracağız bakalım. Hop, vuramadım aga ya. Vursaydım çok güzel olurdu. Hop bakalım. Bu arada ben eski okçulardanım bakın. Vur, bakmadan atacağım. Gördünüz, bakmadan attım. Bakmadan attım, vurdum adamı yani. Ben bakmadan atıyorum. Hep ben bakmadan atarım zaten. Hiçbir baktığımı görmedim ben de. Aga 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 aga, şaka şaka şaka. Ben çok iyi okçu değilim abi. Sen daha iyi okçusun. Hop biraderim için.
Biladerim için biladerim.
Dur. Vallahi sana bak, uçan teknik analiz bir şey yaparım. Adını ben de bilmiyorum yani, Ruslardan aldım bu yeteneği. Vallahi senin kafana bak, uçarım ha. Hop. Evet. Gördün mü, uçtum, adam yok oldu. Adam yok oldu. Neyse gençler, hemen dördüncü ve son partımıza geçelim. Son partta görüşmek üzere. Evet gençler, son partımızdan devam ediyoruz. Videonun dakikası artık önemli değil yani, uzun bir video oldu benziyor çünkü. Bu arada diğer partta Rusların bana verdiği özel bir yetkiye dayanarak ve özel bir şey dayanarak adam yok etmiştim. Siz de gördüğünüz yani, şahitlerim var. Adam yok etmiştim yani. O yüzden gençler bir de onu yapmamayı düşünüyorum. Çünkü çok tehlikeliymiş, ban yiyebilirmişim. O yüzden gençler yani yapmamayı düşünüyorum artık onu. Ama yapacağım. Ha ha. Çok çok bir ıı, puşluk analizi osu olarak, evet, analizi olarak onu yapmayı düşünüyorum ve CraftRise'in beni banlamayacağına inanıyorum. Çünkü ee, Ruslarla anlaştık, CraftRise'i satın alacak ve bana verecektir. Evet, bana verecekler derken CraftRise'i bana verecek.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yanlış anlamayın. Ya içimizde fesat olan arkadaşlarımız olabilir yani. Neyse gençler, sizin bir sizin bir satabilir miyim? Bir gelin buraya. Buraya bir gelin, buraya bir gelin. Selamun aleyküm canım kardeşim benim. Canım kardeşim buraya gel. Canım kardeşim Berkay kardeşim benim buraya gel. Öldü adım zaten. Bu arada ses kayması falan yok. Ben birazcık geç ya da ge gerizekalı bir erkek konuşuyorum, onu söyleyeyim. Bu arada kendime e, gömmeyi çok severim. Yani gömmeyi derken şey yapmıyorum, şey yapmıyorum işte böyle. Siz anladınız. Hop biraderim için. Kapat bunu. Hop biraderim.
Biladerim için, biladerim.
Hop hop hop, mekanın sahibi geldi. Gel. Mekanın sahibi geri döndü. Sizleri seni pesten alacağım, bekle. Pis pis pis. Hop bir dakika. Pis deyince o kedi esprisi aklıma geliyor. Neyse. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır kardeşim. Beni pistten alma. Ben bu piste çok alışığım. Alışığım ya, ben bu piste alışıktım. Neyse gençler, veda yerinde gidelim. Veda yerinde görüşmek üzere. Evet gençler, bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu buraya kadar izleyen varsa yorumlara mübarek yazarsa beni çok mutlu eder. Hadi bakalım, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ben siz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime bak ve son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum.